Aa, sevgilim bir tanem. Bak Merve burada.
Öldüreceğim kızım seni!
İstifa ettim çünkü asistan oldum.
Ne açtın?
Yönetmen asistanı.
Bak şuradaki arabayı görüyor musun? Evet. Yönetmen arabası iyi yıka.
Bu eller, bu eller kimlere yemek yaptı biliyor musun sen ha? Al Pacino, Roberto Niro, Monica Bellucci.
Yemekhanedeki yemekler düzelene kadar burada yemek yemiyoruz. Eylemimize sonuna kadar devam ediyoruz.
Boyundan büyük işlere kalkışma yoksa...
Yoksa ne? Pişman mı olurum? Yurttan mı atılırım? Deniz uzak dur benden. Görme beni, konuşma benimle, uzak dur diyorum. Git.
Artık bundan sonra benden başka kimsen yok. Anlıyor musun? Bensiz bir hiçsin artık.
Eğer bir sorun varsa söyle bana.
Yok bir şey anneanne, ne olacak?
Sen orada bugün çok uzakta.